Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Oyunumuza başlayalım. Kameraya giriyorum. Buradan birisini seçiyorum. Ve oyunumuza başlıyorum. Ee, rengimi turuncu yapayım. Siz istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Bu arada ismim Türk. Haberiniz olsun. Bakalım ne çıkacak. Krevet çıktı. Evet. Şimdi geziyoruz. Bakalım kim katil? De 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 den. Görevimi yapayım ben. İlk görevimiz tamamlandı. Ama abicim pasta olmaz bu. Değil mi? Yani. O yüzden bambaşka bir oyuna gireceğim. Şimdi Webcam'e çıkalım. Webcam'e girelim. Evet. Başka bir oyuna girdik. Çünkü arkadaşlar Artalya'nın katil bizi öldürdü. Daha yani bu arada bir dakika olmuş. on dakika oyuna. Selam. Ee, basayım artık. Tamam. Bakalım ne olacağız. Bu arada impostor iki. Evet. Impostor olduk. Bakalım ne olacak. Impostor olduk. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ve zil işaretine basın. Şimdi e, reaktörü bozacaktım ki maalesef ki bozamadım. Arkadaşımız bozdu zaten. Işıkları bozmuş. Şimdi şunu tamir ederim. Hmm, katilimiz de buradaymış. Yani tabii ki de. Şimdi görev yapıyor musunuz gibi görünüyor. Şimdi ben çift... Aa, kim öldürdü? Among Us öldürmemiştir insanlar, yoksa işler belalıdır. Yani işler belalıdır. Hmm, İnel. İnel var mı? Bir dakika, İnel diye birisi var mı? Yok. Black Black. Black'ı suçlayalım. Onu suçlayacağım. Black.
Black, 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 siyahlar. Black. Ben siyah veriyorum oyu. Hmm. Tamam. Arkadaşlar kimseye şüphelenmiyorum. Aa, ben böyle şey yap. Skip verdik bu arada. Skip yani. Şimdi ben sonra sabotaj... Aa, benim de sabotaj bitmedi bunlar. Ben... Ay sabotaj. O sabotaj bitti. Oh, oh, oh. Matt Bay. Kapılarım kapılarım Matt Bay'dan. Oy adam girdi. Kusura bakma kanka. Hmm, buradan kamera izlerler. Hı, tamam. Bulundu. Among Us bulundu. Doktor Gillette diye birisi çıktı. Bu kim? Ölmüş buralarda diyeceğim de. Ölmemiş. Bakalım kim katil çıkacak. Gerçi biz katiliz. Sapık mısın ben de artık dayanmamaya çalışacağız. Blue. Ya ben Black diyorum. Black diyecektim de bitti süre. Mavi. Oley. Uuu kırmızı benden şüpheleniyorum. Biz Black diye diyorum. Kırmızı gitti. Yeah, imposter değil. Biz kazandık. Oo, kaç kişi kalmış? Tamam, bir kişi öldürdüm, bitiyor oyun. Ben öldüreceğim direkt. Çünkü ben böyleyim. Öldürün. Kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Ha, ben öldüreceğim. Ay. Kazandık. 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 Oley. Among Us oyunu kazandık. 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 Bu arada dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Ve zil işaretini açmayı. Kazandık. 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 Sevindi bu arada. Ee, evet, bir gibi kaldı. Arkadaşlar şu gibi bir yani oyun. Video. Bir dakika video yazacağım. Videodayım. Video.
Bakın video yazdım. Gamapad. Gamapad diyeyim. Neyse artık yazamadım. Evet. Masum geldi. Kravat. Hmm, tamam. Reaktör, reaktör, reaktör. Diğerini de yapayım bari. Reaktöre gidecektik biz. Nasıl görev ya? Tamam. Biliyorsunuz ki oyun. Evet. Oo, eski iş ortağım gitmiş video. Gamapad. Gamapad. Pad. Gamapad. Bu arada Gamapad. Birazdan videomuz bitecek. Evet arkadaşlar, kestim videoyu. Yeşil gitti. Ee, evet kameramı kapattı. Artık ölür müyüz? Ölmeyelim. O, o burada galiba videosunu yapıyorum. Tamam, çok muhteşem bir şey bu. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Bir dakika lan, ben video başlatmışım. Evet, başlatmışım. Bir anda video başlatmamışım sandım. Şunu benzin şeysini yapalım. Şu görevi. Ne görevi? Ha, düzeltme, tamam. Kabul et. Evet, şimdi benzin doldurmaya gidiyoruz arkadaşlar. <gasps> Robot kırmızı kırmızı kırmızı. Evet arkadaşlar, biz kazandık. Kısa bir dakikamız kalmış. O yüzden şimdi ne yapsam bilemiyorum. O yüzden video artık doldursak mı ki? Hmm, biraz durdurasım geldi. Neyse arkadaşlar, devam edelim biz. Yani uzun sürmesini istemiyorum. Sonra sıkılırsınız bir de. O yüzden devam ediyorum videomuza.
Evet. Admin gidiyor. Çok bir görevimiz yok bu arada. Aa, asla beni sokamaz. Orası katil bölgesi. Kesin birisi öldü. Susma. En gıcık. En gıcık. En gıcık. Kanka ben seni nasıl geçireyim? Bir dakika. Hay. Ha yoktun. İşte. Orada kaç dakika kalmış? Ona bakayım. Bir dakika. on dakikamız olmuş. Bu tur biterse artık oyun videoyu da bitiriyorum. Yani, e, çok uzun sürmesini istemiyorum. Sıkılıyorsunuz sonra. Dediğim gibi. Bu arada tekrar dediğim gibi abone olmayı ve zil işareti abone olmayı unutmayın. Zil işaretini basın ki ilk video yayınlanıyor. Musun? Bir dakika. Kanka en gıcık olduğum görev. Sala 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 sala. Yok olmuyor bu görev. Ben bu görevi yapamam. Git Allah aşkına. Ben bu görevi yapmam. Görev bitmiş zaten. Aa. Tek şurada bir görev şey gördüm. Olmasa bilmiyorum. Evet oldu. Ee, bu neymiş? Elektrik görevi. Evet bir kişi çıktı. Bu arada kimse... Hayır. Bu arada çok az kişi kaldı lan. Bakalım kimler çıktı sonra. Artık sıkılırsınız. O yüzden ben... Evet arkadaşlar diğer videomuzda gözükürüz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Başka video olmazsa. Bu arada ilk videomuz.